Dursun Küçükaslan'la şimdi BDO Vergi Ortağı bizimle. Bir yandan tabii ki önemli gelişmeler olacak. Önümüzdeki günlerde bunu soracağız. Dursun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar.
Şimdi Avrupa Konseyi'nin özellikle vergi kaçırma ve kara para aklamasıyla ilgili hazırlamış olduğu bir takım listeler vardı. Bu listelerden birinde Türkiye'de yer alıyor. Önümüzdeki dönemde bunun bir revizyonu var sanırım, değil mi? Şubat ayında. Nedir, ne bekleniyor şu anda?
Evet. Bu Avrupa Konseyi yılda iki defa toplanıyor ve her toplandığında bu listeleri revize ediyor. İki tane liste var Gözde Hanım. Bunların bir tanesi, yani birinci liste diyebileceğimiz liste, vergi konusunda işbirliğine yanaşmayan ülkeler listesi. Bu listede daha çok bu vergi cenneti olarak bildiğimiz işte Fiji, Virgin Adaları, Seyşeller gibi ülkeler var. Bir de iki sayılı liste yayınlıyor Avrupa Konseyi. İki sayılı listede de diyor ki buradaki ülkeler benimle vergi konusunda işbirliği yapıyor ama belli taahhütleri var, onları yerine getirmesini bekliyorum diyor. Türkiye'nin taahhütü de şuydu. Türkiye 31 Aralık 2020 tarihine kadar finansal hesap bilgilerinin otomatik bilgi değişimi noktasında bütün Avrupa Birliği ülkelerle finansal hesap bilgilerinin paylaşımını başlatacak diye bir taahhütte bulundu. 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle. Bugün baktığımızda, yani o tarih itibariyle Türkiye bütün Avrupa Birliği üyesi ülkelerle bu otomatik bilgi değişimini maalesef başlatmadı. Başlatmadığı ülkeler de aslına bakarsanız bu gurbetçilerin daha yoğun yaşadığı Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika ve Avusturya. Bunun dışındaki ülkelerle başlattık. Ama Avrupa Konseyi bizim diğer ülkelerle başlatmamızı önemli nitelikte bir adım olarak algılayıp bizi listeden çıkarabilir ya da bu listede hayatımıza bir müddet daha devam edebiliriz. Şubat'ta belli olacak bunun sonucu.
Evet, bir beklentiniz var mı sizin bu anlamda?
Benim beklentim yani biz somut bir adım attığımızı düşünüyorum. Birçok Avrupa Birliği ülkesiyle bunu başlattık yıl sonu itibariyle. O yüzden benim kanaatim çıkmamız gerekir ama bilgi değişimini başlatmadığımız ülkeler ağır toplar olduğu için Almanya, Fransa gibi belki bir müddet daha iki sayılı listede bekleyebiliriz.
Evet, bir de Romanya ile ilgili bir gelişme var. Romanya bir adım attı. 2020 Aralık'ta bir vergisel düzenleme yaptı. Bu Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Bizim önemli ihracat kapılarımızdan biri. Nedir detayı?
Evet. Bu da aslında bununla bağlantılı Gözde Hanım. Aslında Romanya'daki meslektaşlarımızla konuştuğumuzda bunun için bir skandal diyorlar. Çünkü şöyle bir şey yaptı Romanya. Aslında şuradan alayım. Avrupa Konseyi dedi ki 2021 başından itibaren bu listede bulunan ülkelerle ben bazı yaptırımlar uygulayacağım.
Bütün üyelerim uygulayacak bunu diye. Burada Romanya ilk adımı attı ve en ağır şekilde attı. Romanya dedi ki 1-1-2021'den itibaren bir sayılı liste ve iki sayılı listedeki ülkelerden bana gelen bütün faturaları ben vergi matrahından indirim olarak kabul etmeyeceğim. Yani bu faturaları gider olarak yazamazsınız. Bana bir mal satarsanız bu malın Türkiye'den gelen faturasını maliyet olarak dikkate alamazsınız gibi Romanya ile Türkiye arasındaki bütün faaliyeti, ticari faaliyeti durduracak nitelikte bir adım attı maalesef. Ama bunun farkında olmadıklarını ya da bu kadar büyük bir etki yaratacağını bilmediklerini söylüyorlar. Atılan adım şu anda bu.
Evet, dolayısıyla Türkiye bu anlamda da buradan bir darbe alabilir diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, darbe alabilir ama yine meslektaşlarımızla görüşmemizde Gözde Hanım şöyle diyorlar, ya bu kadar ağır sonuçlara Romanya'da katlanmak istemez. Çünkü Romanya Türkiye ile ciddi ticari ilişkileri olan bir ülke. Yani biz Romanya'ya ciddi anlamda otomotiv sanayine, metal sanayine, yaş meyve sebze sanayi sektöründe ciddi anlamda mal satan bir ülkeyiz. O yüzden böyle bir şeyin olması Romanya ekonomisine Türkiye ekonomisinden daha fazla zarar verir. Bu yüzden bu düzenlemeyi geri çekmeleri bekleniyor. Neredeyse %100 bu düzenlemeyi geri çekerler diyorlar. Ama tabii şöyle bir şey var. Ne zaman çekecekler? Çünkü Şubat 25'te Romanya katma değer vergisi beyannamesini verecek. Ve o tarihe kadar bu düzenleme geri çekilmezse oradaki Türkiye'den gelen faturalar Romanya'daki şirketler üzerinde ciddi bir maliyet yaratacak. Ve bunun geri dönüşünden nasıl olacak orasını hepimiz bekleyip göreceğiz.
Peki biz de sizle tekrar görüşürüz bu konuda. Bakalım nasıl bir gelişme çıkacak. Dursun Küçükaslan bizimleydi.